Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün size odamı tanıtacağım. Ve bazı etkinlikler yapacağım sizlerle birlikte. Gelin göstereyim. Şu şekilde arkadaşlar odam. Burası yatağım. Arkadaşlar şu şekilde Fenerbahçe yatağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Etkinlikler yapacağım demiştim. Bunun etkinlik malzemeleri bilgisini göstermeyeyim. Şöyle bazen oyun oynuyorum bebeğimle işte. Bu bebe balık yastık çok yumuşak. Bu da benim oyuncağım. En sevdiğim oyuncağım arkadaşlar. Burası böyle çalışma masası gibi bir yer. Fazla görmeyin arkadaşlar benim. Şöyle gördüğünüz gibi. Hop. Burası dolap. Gördüğünüz gibi. Hop. Çantam arkadaşlar. En önemlisi çantam. Bu benim okul çantam arkadaşlar. Şurada daha dolaplar dolu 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 var. Burada şarj aleti, bir lamba var. Lambayı göstereyim size hemen. Yanıyor lambamız arkadaşlar. Perde. Bakın açayım size gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sizin için açayım. Şurada çiçekler var arkadaşlar. Burada açsam cam arkadaşlar sineklik var. Şu şekilde. Sineklik. Birçok ses var. Şurada arkadaşlar bakın. Şu benim fasulye. Evet, bu benim fasulye. Bunun ikisi fasulye. Bu nane çiçeği. Bu karışık çiçek arkadaşlar. Bunun içinde hem sarımsak ekili hem de bir tane bitki ekili. Bu da dikenli çiçek arkadaşlar. Şurada doğalgaz. Arkadaşlar perdem çiçekli. Ay düşüyordum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu kadar. Ha, bir de en önemli şeyi göstermedim. Bakar mısınız şunun tatlılığına? Bir evdeydim arkadaşlar. 2016 yılında Yunus Emre İlköğretim Okulu'nda okuyordu. 2016 yılındaki hali. Ve burada da arkadaşlarım bunları göstermeyeyim size. Şunu kapatayım. Göstereyim ama fazla görmesinler. Şu şekilde. Hop. Evet arkadaşlar, hızlıca bir yer ayarlayayım. Etkinlikler yapacağım demiştim. Görüyorsunuz inşallah. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz inşallah.
Şöyle koyayım yere. Şimdi evet. Tamam. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz inşallah. Evet. Sürekli diyorum, görüyorsunuz inşallah. İyi bence burası böyle. Etkinliklerimize başlayacağım hemen. Bir şişe. Ay pardon, bunlar gerek yok. Arkadaşlar lazım olan malzemeler bir tas. Bir tane su tabancası. Sarı renkli. Ve bu kadar arkadaşlar. Bir de iki tane, bir de bir tane kağıt şu şekilde. Kapatıyorsunuz. Az önce yapmıştım, denedim. Arkadaşlar bu ne işe yarıyor derseniz, bu arkadaşlar bu şey işine yarıyor. Böyle duvara şöyle yapıştırılan şeyler var ya, zarfları falan yazarsın diye. İşte onun işine yarıyor. Ben bu tarafı yapıştıracağım şöyle şu şekilde. O zaman hızlıca başlayalım. Kamerayı şuraya bir yere koyayım. Hızlıca alayım. Şu şekilde bir kısmını alacağım. Şimdi şöyle ıslatacağım. Ya da dur bir sehpa alayım. Arkadaşlar. Çünkü biraz zor olur. Ama çıkıyor. Evet. Bayağı eşyamız var arkadaşlar. Çıkartamadım ya. Çık senden. Sehpayı şuraya koyayım. Kamerayı ona göre göstereceğim. Şöyle şu şekilde. İyi bence burası. Bakayım ben de. Bakayım. Hop, iyi burası arkadaşlar. İyi, mükemmel. O zaman bir kağıdımızı alacağım. Tabağın üstüne koyacağım. Tabancayla boyuyorum. Şu şekilde. Her tarafını ıslatıyorum. Göstereceğim size yaptıktan sonra. Bayağı ıslanacak yani etraf. Evet. Nasıl yaptım? Yeter bu kadar. Bunu size de göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde. Ay, paylaşmışım işte. Çok iyi geliyor arkadaşlar ışık. Hop. Evet arkadaşlar, gördüğünüz şekilde su var bayağı. Gerçekten. Bekleyeceğiz. Kamera şöyle iyi. Ama kayıyor.
Ay, yine düşüyordu arkadaşlar. Korktum. Şöyle koyayım aynı yerine kamerayı. İyi bu sefer de iyi. Evet arkadaşlar. Şimdi böyle yavaş döküyorum. Bu şekilde. Bu su damlar diye kamera yapmıştım. Hop. Arkadaşlar görüyorsunuz. Şu şekilde. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani bu şekilde aynı. Evet arkadaşlar, yani bu kadar. Arkadaşlar size manzara göstereyim. Manzaranın manzarası. Cam var bu ara. Şurada dağlar var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Çok güzel dağlar var. Arkadaşlar ben bunu kendi odamı manzarası olarak yaptım. Yani beğenmişsinizdir inşallah. Hemen arkadaşlar bakalım. Nasıl oldu? Birazcık daha ıslatmak istiyorum. Tamam. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Bence tam yapışacak. Evet, yapıştı. Mükemmel. Yapıştı arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok güzel oldu. Şimdi bu biraz kurusun. Ondan sonra güzelce düzenleyeyim. Yazıları bile belli oluyor yani arkadaşlar. Tamam. Bu biraz böyle kurusun. Kurusun. Ondan kurusun işte ya. Dilim dönmüyor. Bir tane kalem alacağım hemen çantamda. Şu şekilde kalemlerim var. Böyle. İşte nasıl desem fosforlu veya koyu bir renk işte olayım. Tahta koyu böyle inşallah bakayım. Ne yazayım mesela? Aslında dünya yazayım. Şu bir tane yazmıyor da. Yazmıyor. Biraz geride kaldı ya. Bir tane daha siyah boyamız vardı. Bir dakika hemen göstereyim. Bakın arkadaşlar siyah. A, Y, N, Ya hiç böyle koyu renk bulamadım.
Arkadaşlar. Bugün göstereyim. Biliyorsunuz inşallah. Ben Aslı Nur YouTube kanalımın adı. Of. Böyle koyu bir şey bulamadım. Bakayım bakayım bir dakika. Üstünü birazcık sıksam olur mu ki? Halılar battı. Şekilde. Görünür bence. Çok azıcık sıkmak istiyorum. Çok azıcık dedim maşallah. Çok oldu. Su akıyor bu arada. Suyu akıttık. Bez bulmam lazım. Yapamadım arkadaşlar. Yaptım da ismi yazılmadı tam olarak. Of, tamam. Evet arkadaşlar. Bugünlük videom bu kadar, gördüğünüz bu şekilde da yani fazla değil yani. Evet arkadaşlar, benim gibi böyle yapışkanlı bir şeyler yapmak istiyorsanız benim videolarımı izleyin, kanalıma abone olun ve videolarımı izleyin, like atın. Arkadaşlar son olarak bitirmek istiyorum videomu. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Kendinize de iyi bakmayı unutmayın. Bu koronavirüs hastalığında koronavirüs hastalığı hiç kimseye bulaşmasın inşallah. Sizi çok ama çok seviyorum. Bay bay. Görüşürüz.